Herkese selamlar arkadaşlar. Bu birlikte Poyraz'la birlikte gece okulda neler olduğuna bakacağız. Night at the School oynuyoruz. Nasılsın Poyraz, iyi misin?
İyiyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu korkunç bölüm, korkabilirsiniz. Ama çok like gelmesini istiyorum arkadaşlar. Çünkü bunda üç okul var, beş okul var, çok okul var arkadaşlar. Hepsini bitirerek bunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Seride yapabiliriz bu videoyu arkadaşlar. O zaman like atın.
Evet arkadaşlar, isterseniz hızlıca girelim. Gel şuraya girelim biz. İnşallah birkaç kişi daha gelir çünkü iki kişi biraz sıkıntı olur. Şöyle koşma tuşları falan da var ama yürüyünce böyle korku oyunu ya, değişik oluyor, böyle güzel oluyor. Hadi bakalım, bismillah. Bir kişi daha geldi.
Çok maaşsız değil mi?
Bak bu geldi. Aa, bu vampir mi ne? Böyle kulakları kemçe biraz.
Ben çıkıyor.
Çıkma çıkma. Çıkarsan gelemezsin daha. Geri sayım çünkü bir saniye kaldı. Ve oyunumuz başlıyor. Arkanıza yaslanın. Çayınızı kahvenizi alın. Ve güzelce bir izleyin bakalım. Oy. Burası da neresi? Sınıftayız arkadaşlar. Aha.
Bir de neredesin?
Sınıf. Sınıfın anahtarını aldım. Hop. Tamam, sınıftan çıktık arkadaşlar. Hızlıca başladık.
Ne yapıyorsun dostum?
İyiyim. Burada bu adam bayağı hızlı bir şekilde.
Benim tuvaletim geldi ama. Benim tuvaletim geldi. Çekil, tuvalet yapın. Oh.
Aa, tuvaletini mi yapıyorsun?
Evet.
Biraz koşalım ya.
Evet.
Aa, mum. Kırmızı bir mum.
Hadi bir gel.
Tuvalette çok bir şey olacağını sanmıyorum ya.
Hadi gel bir yerde bir yere gidelim.
Aha. Orada bir hello yazıyor lan orada. Hello. Vay anasını. Neyse. Oraya doğru gideceğiz de onun için çok merak etmeyelim. Hop. Aha.
Ay.
Ay.
Ben koşuyorum. Sen mi koş? Lan nereye?
Aa, burası öğretmenler odası mı acaba? C üç artı altı. Bu ne ya? Kod mu bu ne?
Evet, bence kod.
Şurada da şurada da B vardı. Diğer bak şu sınıfta. Burası şaka bak tam okula.
Bence kod İrem değil mi?
Aa, bizim adam girdi oraya, girmeye gerek yok. Lan? Hello kırmızı oldu. Işığımız da azaldı biraz. Selam kanki. Burada ne yazıyor? A bir artı iki üç yani. Aa, buradaki şifre mi onun? Anladım. Bu duvarda yazılanlar bu şifreye göre.
Evet.
Bu adam yazacak mı acaba? Yazmazsa biz şimdi teker teker bakacağız. Aa, vallahi yazdı. Ay, bu ne?
A acaba acaba mumu odaya mı koyacağız?
Canavar uyurken lütfen sessiz kalın. Sessiz. Onu uyandırmayın. Oy.
İlerle şurası.
Ana. Lan ne oluyor? Ne yaptın? Şeytan, şeytan üçgeni mi? O ne lan? <gasps> Gözleri kırmızı oldu kuklaların. Oğlum sen niye bunu yaktın? Az önce bir şey açıldı. Şşş. Bizim arkadaş yaktı burayı. Aha. Tabutun içinden merdiven odasının anahtarı çıktı.
Oha.
Poyraz bu arada hasta arkadaşlar, özür dileriz onun için. Hızlıca gidelim o zaman, merdivenden çıkacağız büyük ihtimalle. Ama çok karanlık abi. Lan <gasps> bu ne?
Ne yapıyorsun lan mal? Top.
Aa galiba canavar bu.
Top. Top ne yapıyorsun top?
Uyuyor. Uyuyor şu an arkadaşlar, bunu uyandırmayacağız.
E, top diyelim ona değil mi?
Aha merdiven burası mı?
Kilitli. Lan kilidini aç.
Basıyorum. Ha bastım, açıldı. Oo açılıyor. Tamam.
İle hızlı gelme. Merdivenden.
Oha atladı adam ama nasıl satayım.
Evet.
Ben biraz bu adamı takip edeceğim. Bu adam biliyormuş gibi geldi oyunu. Kapı kilitliymiş. Ona <gasps> o ne? Kaç kaç kaç. O adam <gasps> ananı satayım. Ay sana geldi mi?
Evet.
Neredesin sen? <gasps> Biraz çok korktum ben, değil mi? Oğlum o neydi öyle, bir anda çıktı. Slenderman galiba.
Evet zaten.
Vay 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 seni gidi Slenderman vay.
Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar oyunun, arkadaşlar oyunun ilk başında sen bilmem vardı.
Kapak tarafında da var. Lan ne oluyor? Ne oluyor üstüne? Ana el var. Aa çıkamıyor. Aa ne haber, çıkamıyor mu? Armut. Aa nerede? Aa tamam. Aa. Şaka yaptım abi. Abi şaka yaptım. Sen ne zaten ne ne ne?
Lan sen neredesin?
Basketbol sahasındayım ben.
Hemen yokum orada. Bir gelsene merdiven yerine.
Merdiven yerine aşağı in oradan. Adam beni bekliyor ya. Tamam sen git, ben geliyorum.
Ya korkuyorum hadi. Merdiven yerine
E beni takip et biraz.
Esma tatlısını ama bulamıyorum. Hadi lan gel.
Geliyorum bir dakika, geliyorum geliyorum, sakin. Relax man, relax. Oğlum şaka maka çok karanlık oldu be. Acayip karanlık oldu. Bu ne oğlum? İlk başta iyiydi de. Aa bak buradayım, arkandayım. Gel gel. Heh böyle gideceğiz işte. Gel gel. Koşsana biraz oğlum. Heh koş koş koş. Bu mumu yakabiliyoruz mu acaba ya? Çakmak lazım herhalde.
Koş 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 koş. Bak burada yavşak var.
<laughs>
Görüyor musun? Elini çıkartmış.
Evet.
Geldin mi? Ha, gel gel. Tamam buradan böyle dümdüz yardıracağız. Sonra solda bir kapı var. Oradan çıkacağız. Bak bizi bekliyor burada adam. Hadi gel gidelim.
Hadi. Ben koşuyorum.
Aha dışarı mı çıkıyoruz lan yoksa? Güneş var çünkü. Ona. Oğlum bu ne? Ana orada ışık yanıp sönüyor. Galiba orada bir görevimiz mi var? Ne var orada artık?
Baş okul var bence.
Aynen burası başka okul arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aa bak iki tane daha okul var. Biz yalan yok arkadaşlar, biraz oynadık burayı. Yalan yok şimdi. Biz buraya geçtik. Şimdi söylemek istedim çünkü başta söyleseydik biraz kötü olurdu.
Sen rüya falan bir şey diyebilirsin. Bu ne var?
Ne oluyor lan?
Ben gel şuraya gidelim.
Vay vay. <gasps> O ne?
<laughs>
Lan kedi. Sanırım kitaplık taşındı. What the fuck? Ne oldu?
Tamam.
Burada kedi oynuyor değil mi? Doğru. Sonra çıktı, anahtar mı çıktı? Bak kedi arkadaşlar gördünüz mü? Oynadı bu. Ondan ses geldi.
Ona C
D dokuz eksi dört.
sekiz iki. C sekiz iki. C sekiz iki.
He. Tamam. Lan onu mu satayım? Ne oldu? B sekiz eksi yedi yani bir. bir. bir beş. Şu an bunları biliyoruz. C var bir de.
C
bir beş C C altı bir altı beş. bir altı beş
bir altı beş bir altı beş bir altı beş bir altı beş bir altı beş bir altı beş bir altı beş bir altı
bir altı beş bir altı beş ananı. bir altı beş bir altı beş bir de ananı satayım dur artık. <gasps> bir altı beş beş bir altı beş bir beş altı beş
bir altı
bir beş altı beş değil mi ya? bir beş altı D neydi?
yedi
D neydi? dokuz eksi dört beş işte.
D B.
Ne? Lan doğru işte. Niye yanlış diyor? Neyse. Lak mı oldu artık öyle, ne oldu?
Arkadaşlar, arkadaşlar merdivende koşulmaz, düşersiniz.
Evet. Oo haklısın kanki. Bir labirente girdik ya.
Ben çocuğu takip edeceğim. Ben oyun oyunu biliyor galiba.
Biz de biliyoruz da kanki yani çok şey yapmak istemiyoruz böyle yani. Biraz avans veriyoruz size değil mi? Ne saçma bir cümle oldu ya.
Lan kuklada bir şey mi var acaba? Kuklada bir şey var sandım, yokmuş.
Hadi.
<laughs> Arkadan gir hadi diyor. <laughs> Yavşak ya. Yok buradan gidilmiyor. Burada kırmızı şeye mi varacağız? Geldim geldim. Lan ne oluyor? Lan biri geliyor. Saklan şuraya. Biri geliyor ya. E nereye gideceğiz şimdi? Ben yardırıyorum.
Ben korkuyorum.
Korkuyor musun? Ana. Ananı satayım. Vay vay vay. <laughs> Arkadaşlar o asansörü bulacağız. Ama o, ben bir kez gitmiştim arkadaşlar. O asansörün arkasına gitmemiz lazım. Bu arada o zaman sen ölmeye çalış. Buraya geleceksin ya. Aha, ne oldu lan? Ben takıldım. Ha, biz de girdik. Ha birim bir tane adam girince herkes girmiş gibi yapıyor, anladım. Aha. Bak bu adam girmiş, gördün mü? Ne oluyor lan? Ama baya güzel değil mi hikayesi?
Ana elektrik gitti.
<laughs> Elektrik gitti. Yok lan açıldı. Oğlum burası neresi? Arkadaşlar çok güzel bir bölüm ya. İzlemeyi unutmayın. Aha. Bir delik mi vardı orada, ben mi görmedim?
Bakın.
Delik gibi bir şey geldi ama yanlış gördüm. Yanlış görmüşüm galiba. Bak bunlar. Bak ama bak buradan gerekirken delik gibi gözüküyor. Neyse. Adam gitti ya. Oo, korkmadan yardırıyor. Bizim burada götümüz korkuyor.
<laughs> Gel, gel beni bekle.
Bizi bekliyor bu adam. Aha tuvalet mi lan burası?
Tuvalet. Ne oluyor? Arkadaşlar çok fena yerde
Oğlum burası neresi? Aa bizim basketbol sahası nane yemiş. Oğlum bizim aynı okul. Sadece biraz şey olmuş.
kirli.
Aynen. <gasps> Etrafta hayaletler varmış. Lütfen git odaya ve kapat kendini diyor. Saklan diyor. Ananı sikeyim. Kaç kaç kaç. Saklan saklan. Kapat da kapıyı. Gelmeyin, ben ben buraya saklıyorum. <gasps> Aha bak Poyraz burada hayalet var. <gasps> Gördün mü? Gel gel bak. Vay vay vay. Korkma korkma gel.
Gel bak. Bekle ben çekileyim, sen bak. Gördün mü? Şşş. Kanka hayaletler var, ne yapacağız? Bak hayalet var. Bak. Vay vay vay. Ben yardırıyorum. Allah korkan çocuğu olmaz. Yok ben almayayım. <laughs> Yok ben almayayım. Oy o neydi öyle? Ana o kim? Ananı satayım. Yukarıdan geldi ipne. Gördün mü? Ölünce en baş atıyor.
Başımı.
Aynen yukarı. Oğlum cin oğlum, buna bildiğin cin ya. Saklanıyorum ben buraya. Hiç kimse gelemez. Ben bana bir şey yapmayacak sanıyorum. Çünkü bu tarafa doğru gidiyor ya. Aa bak geri gidiyor.
Ben korkuyorum.
Birazdan video bitireceğiz, bekle. Geliyor geri, geri mi geliyor lan? Ananı sikim geri geliyor. <laughs> Kaç kaç kaç. Kapıyı kapatınca sana bir şey yapamıyorlar ya sınıfta.
Ben de kendime bir yere kilitledim.
Tamam ben sizin yanınıza geliyorum. Geliyor geliyor geliyor, kaç kaç. Lan hadi kapı.
Ben ben hayal,
Açılsana amına koyayım.
hayaletli yerdeyim ben.
Adam nerede diğer adam? Gel bakalım hadi arkadaşlar, bugünlük bölümümüz bu kadar olsun. Bence gayet güzel bir oyundu. Yalan yok şimdi, bayağı güzel bir oyundu.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce like, ondan sonra bildirim aç. Kanalıma abone olmayı, bir de takipte kalın, bir de videoma kalp atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Takipte kalın, hoşça kalın ve bay bay.